Mekke'de nazil olmuştur, kırk altı ayettir. Rahman ve Rahim olan, rahmeti herkesi ve her şeyi kuşatan, isimlerinde ve fiillerinde her zaman rahmeti tecelli eden Allah'ın adıyla Allah adına. Andolsun ayetlerle insanın kalbindeki putları ve küfrü şiddetle söküp çıkaran rasullere, kolaylıkla Allah sevgisi ve muhabbetini gönüllere bırakanlara, Allah'ı tesbih ettikçe tesbih edenlere ve tesbih ettirenlere, Allah'ın rızasını kazanmak için yarıştıkça yarışanlara ve Allah'ın işini, ayetlerini tedbir edenlere, ayetleri hayatına geçirip yaşayan ve yaşatmaya çalışanlara andolsun ki, o gün sura ilk üfürüşle kainat müthiş bir sarsıntıyla sarsılır. Onu ardından ikinci üfleme takip eder. O gün kalpler dehşet içinde şiddetle çarpar. Korkudan kafirlerin gözleri Rabbinin azameti karşısında öne düşmüştür. Hal böyleyken onlar derler ki, gerçekten biz öldükten sonra yine eski halimize mi döndürüleceğiz? Hem de çürüyüp dağılmış kemikler haline geldikten sonra mı? O takdirde bu hüsranlı bir dönüş olur, dediler. Halbuki o dönüş ancak tek bir haykırış, sura ikinci defa üfürülmesinden ibarettir. İşte o zaman birdenbire kendilerini mahşer meydanında buluverirler. Resulüm, Musa'nın haberi sana geldi mi? Hani Rabbi ona mukaddes vadi Tuva'da şöyle nida etmişti. Firavun'a git, çünkü o azdı. Ona de ki, küfür ve şirkinden arınmak ister misin? Ve seni Rabbine varan dosdoğru bir yola hidayet edeyim de böylece ondan haşyet duyup kurtuluşa eresin. Bunun üzerine Musa Firavun'a gitti ve ona bizim tarafımızdan verilmiş olan büyük mucizeyi gösterdi. O ise Musa'yı hemen yalanladı ve isyan etti. Sonra gördüğü mucizeyi inkar etmek için var gücüyle çabasını gösterdi, apaçık ortada olan hakikate sırtını döndü. Derken kavmini topladı ve onlara seslendi. Onlara, ben sizin âlâ, en yüce olan Rabbinizim, dedi.
Bunun üzerine Allah da onu herkese ibret olması için sonun ve ilkin, ahiretin ve dünyanın azabıyla yakalayıverdi. Şüphesiz ki bunda Allah'tan haşyet duyan kimseler için elbette bir ibret vardır. Düşünün, sizi yaratmak mı daha güç yoksa gökyüzünü yaratmak mı? Onu Allah bina etti. Onun boyunu aklınızın alamayacağı kadar yükseltti ve ona belli bir düzen verdi. Gecesini kararttı, gündüzün de aydınlığını açığa çıkardı. Ondan sonra da yeryüzünü döşedi. Ondan suyunu ve otlağını çıkardı. Dağları da sağlam bir şekilde yeryüzüne yerleştirdi. Bunları sizin ve hayvanlarınız için bir geçimlik yaptı. Fakat her şeyi altüst eden o büyük felaket olan kıyamet geldiği zaman, o gün insan hayatı boyunca ne için çalışıp çabaladığını hatırlar. Cehennem de dünyada manen kör olan ama bugün hakikati apaçık gören azgın kimselerin karşısına çıkarılır. Artık kim dünyada azmışsa ve dünya hayatını ahirete tercih etmişse, muhakkak ki onun varacağı yer cehennemdir. Kim de hesap vermek için geleceği Rabbinin makamından korkmuş ve nefsini kötü arzu ve heveslerden sakındırmışsa, muhakkak ki onun varacağı yer de cennettir. Resulüm, sana kıyamet saatinin ne zaman gelip çatacağını sorarlar. Sen onu nereden bilip bildireceksin? Onun nihai bilgisi yalnız Rabbine aittir. Sen ancak ondan haşyet duyanları uyarabilirsin. Kafirler kıyamet gününü gördüklerinde sanki dünyada ancak bir akşam yahut bir kuşluk vakti kadar kalmış gibidirler. Abese Suresi Mekke'de nazil olmuştur, kırk iki ayettir. Rahman ve Rahim olan, rahmeti herkesi ve her şeyi kuşatan, isimlerinde ve fiillerinde her zaman rahmeti tecelli eden Allah'ın adıyla Allah adına. Kavminin ileri gelenlerinin hidayete ermesi için uğraştığı bir sırada, kendisine o ama kimse geldi diye Resul yüzünü ekşitti ve yüz çevirdi. Resulüm, ne bilirsin, belki de o seni dinleyip arınacak. Yahut ayetlerimizden öğüt alacak da o öğüt kendisine fayda verecek.
Kendini Allah'a karşı ihtiyaçsız görene gelince, sen imana gelir de İslam dini kuvvetlenir diye ona yöneliyorsun. Eğer o istemiyorsa, onun arınmamasından sana ne? Fakat sana koşarak gelen ve Allah'tan haşyet duyan o ama dururken, sen onu bırakıp imana gelmeyecek başkasıyla oyalanıyorsun. Hayır, böyle yapma. Muhakkak ki o, sana inen ayetler, herkes için bir zikir, öğüt ve nasihattir. Dileyen ondan öğüt alır ve küfründen, şirkinden temizlenir. Bu Kur'an hiç şüphesiz şerefli, iyilik ve ikrama nail olmuş elçilerin ellerindeki şerefli, yüceltilmiş ve tertemiz sahifelerdeki ayetlerdir. Kahrolası insan, ne kadar da nankör ve hakkı, hakikati örtücüdür. Acaba hiç düşündü mü Allah onu hangi şeyden yarattı? Onu bir nutfeden, dökülen bir damla sudan yarattı da ona kul olma kaderini takdir etti. Sonra ona hidayete erme yolunu kolaylaştırdı. Sonra ona bir ömür takdir etti, daha sonra onun canını aldı ve onu kabre koydu. Daha sonra da dilediği vakit onu tekrar vücuda getirip diriltir. Fakat hayır, İnsan Allah'ın kendisine emrettiğini yerine getirmedi. Şimdi insan yiyeceğine bir baksın. Çünkü suyu buluttan onun için biz akıttıkça akıtıp bol bol yağdırdık. Sonra biz yeri her türlü nebattan bitirsin diye yardıkça yardık. Böylece sizin ve hayvanlarınızın yararlanması için orada taneler, üzümler, yoncalar, zeytinler, hurmalıklar, iri ve sık ağaçlı bahçeler, meyveler ve çayırlar ortaya çıkardık. Derken kulakları sağır edecek derecede şiddetli o ikinci sura üfürülüş sesi geldiği zaman, o gün kişi kardeşinden, annesinden, babasından, eşinden ve çocuklarından kaçar. Onlardan her birinin o gün kendinden başka kimseyi göremeyecek kadar kendine yetip artacak bir işi, bir derdi vardır. O gün bir takım yüzler cennetle müjdelendikleri için nurdan parıldar. Güleç ve sevinçlidir.
Yine o gün bir takım yüzler de vardır ki, dünyanın geçiciliğine aldandıkları için toz toprak içindedir. Onların yüzlerini katran gibi bir siyahlık bürümüştür. İşte onlar, kafirler, haktan sapan suçlu facirlerdir.